Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Foreks Forum TR'nin hazırlamış olduğu günün analizi programında yine bir akşam canlı yayında birlikteyiz arkadaşlar. Pariteleri hızlıca açıkçası bu akşam değerlendirmek istiyorum. Tabii hepinizin de bildiği ve seyrettiğinizi düşündüğüm bir Fenerbahçe Shakhtar maçı var. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı ve bundan dolayı da kimsenin de maçı kaçırmasını istemiyorum. O nedenle biraz daha hızlı bir şekilde bu akşam pariteleri değerlendirmek istiyoruz. Hemen kısacası yarınki ekonomik takvime hemen bakmak istiyorum arkadaşlar. Yarın bizi neler bekliyor bir göz gezdirelim. 3 yıldızlı veri olarak baktığımız zaman gün içerisinde Almanya ve İngiltere'den gelecek olan 3 yıldızlı verinin olmadığını görüyoruz. Saat 5'te Amerika'dan gelecek olan bir veri var konut satışları ile ilgili ve tabii ki akşam saat 9'daki FED açıklaması en önemli aslında yarınki veri diyebiliriz. Yarın akşam saat 9'da bütün paritelerde ciddi hareketlerin olma durumu söz konusu olacaktır arkadaşlar. Şimdi hemen Euro dolarla başlayalım arkadaşlar yayınımıza. Şimdi Euro dolara baktığımız zaman şu anda 1.1044 seviyelerinde hareket ettiğini görüyoruz ki dün akşam hatırlayacaksınız bir tepe noktası belirlemiştik. 1.11.29 seviyesiyle alakalı ve eğer bu seviyenin üzerine atamazsa 61.8 Fibonacci seviyesine kadar da bir geri çekilme durumu söz konusu olduğundan bahsetmiştik. Sadece bugün bir 50 Fibonacci seviyesinden bir alım denemesi yaptık ve onun da TP'sini gerçekleştirdik. Şu anda yine 1.1051 seviyesinden bahsetmiştik ki altında kalması durumunda satışların yapılabileceğinden bahsettik Euro dolarla ilgili olarak. Şu an halen aynı görüşteyim. 1.1051 altında satışlar devam edecektir arkadaşlar Euro dolar için ve 61.8 Fibonacci seviyesine doğru, yani 1.10.03 seviyesine doğru bir geri çekilme halen Euro dolar için bekliyorum. Özellikle çıkışların başlayacağı fiyat olarak baktığımız zaman 1.10.90 seviyesi kritik. 1.10.90 seviyesinin üzerine atarsa tekrar yukarı yönlü hareketlerin başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar Euro dolarda. Ancak şu anki bulunduğu durum itibariyle 1.10.51 altında özellikle 1.10.03 seviyesine kadar, yani 61.8 Fibonacci retracement seviyesine kadar bu düzeltme hareketini devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar Euro doların. Satışların daha uzun vadeli düşünebileceği rakam ise 1.10.03 seviyesinin aşağı yönlü kırılması olacaktır. 1.10.03 seviyesi eğer aşağı yönlü kırılırsa 1.0969 seviyesine kadar minimumda geri çekilmeler bizi bekliyor olacak arkadaşlar Euro dolar için. Hemen rakamları tekrar söylüyor ve pound dolara geçmek istiyorum. Alışları yapmak için özellikle geçilmesi gereken seviye 1.10.90. 1.10.90 üzeri buy pozisyonlar rahatlıkla alınabilir. Şu anda sell pozisyonlar açılabilir 1.10.51 altında kaldığı sürece ve hedef 1.10.03'tür. 1.10.03'te aşağı yönlü kırılırsa tekrar yeni satış pozisyonları Euro dolar için açılabilir arkadaşlar.
Hemen pound dolara geçelim. Filton hocam iyi akşamlar. Kado hocam size de iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Pound dolara geçelim. Şimdi pound dolarda şunu söylemiştik. Mutlaka hatırlayacaksınız. 55.21 ve 55.52 seviyelerin üzerinde kaldığı sürece buy pozisyonlar uygun olacağını söylemiştik ki ancak 56.23 ve 56.75 seviyelerinin de önemli direnç seviyeleri olduğundan bahsetmiştik. Şu anda bulunduğu yer itibariyle 56.04 seviyesinde pound dolar. Bulunduğu yer itibariyle pozisyon açılacak bir ortamda olmadığını söyleyebilirim. Özellikle pozisyon açmak için şu üçgen görünümlü çizginin kırılması gerekiyor. Yani bu seviyede 1.56-25 seviyesi, 1.56-25, 1.56-30 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa 1.56-75 seviyeli hedefli buy pozisyonlar açılabilir. Pound dolarda 1.56-75 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa pozisyonlar devam edilebilir çok rahat bir şekilde. Çünkü önemli bir direnci kırmış olacaktır arkadaşlar pound dolar. Aşağı yönlü hareketleri takip ettiğimizde özellikle 1.55-52 seviyesi şu anda önemli destek noktası pound dolar için. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz. 1.55-52 seviyesine doğru yaklaştığında destek olarak gördüğü an buy pozisyonları açabiliriz arkadaşlar pound dolarda. 1.56-75 seviyesine doğru yükselişlerde direnç gördüğümüz durumda, yani şu şekilde bir direnç görme durumunda satış pozisyonları, 56-75 seviyesini tekrar yukarı kırması durumunda da tekrar buy pozisyonları açabiliriz. Üçüncü şık olarak da 1.56-25, 1.56-30, yani şuradaki biraz daha küçültürsem ekranı daha net olacaktır. Şuradaki çizmiş olduğumuz üçgen olarak tabir edebileceğimiz üçgeni yukarı kırması durumunda da, yani şu bölgeyi yukarı yönlü kırması durumunda bunu platformunuza çizebilirsiniz arkadaşlar. 1.56-25, 1.56-30 seviyelerine denk gelecektir burası. Bu seviyeler yukarı yönlü kırılırsa yine dediğim gibi 1.56-75 hedefli buy pozisyonları pound dolar için açabiliriz arkadaşlar. USD CAD'le devam edelim. Şimdi USD CAD'e baktığımız zaman özellikle üzerinde çok bahsetmiş olduğumuz bir desteğimiz vardı. 29.04 seviyesi. Bu seviyeye kadar bir geri çekilme gördük arkadaşlar USD CAD'de ve gördüğünüz gibi kanal şu anda milimetrik çalışıyor. Yalnız şimdi 4 saatlik grafikteki özellikle bu uzun mum, yani 1.30.07'den başlayıp 1.29.14 seviyelerine kadar uzanan mumun yukarı yönlü tekrar boğa şeklinde kırılmasını beklemektense 4 saatlikte 1 saatliğe geçmenizi öneririm. 1 saatlikteki burada bir yutan mum beklemek, yani daha doğrusu yutan boğa mumu beklemek daha doğru olacaktır alış pozisyonlarına geçmek için. Son bıraktığı yutan mum açıkçası çok uygun değil buy pozisyonu almak için. Ancak 1.29.45 seviyesinin üzerine atarsa tekrar buy pozisyonlar 29.0 seviyesiyle, yani 1.29 seviyesiyle, stop loss seviyesiyle değerlendirilebilir arkadaşlar. Yine tekrarlıyorum, 1.29.04 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa buy pozisyonlarda kalmamanızı öneririm arkadaşlar USD CAD için. Euro Yen'den devam edelim. Şimdi Euro Yen'e baktığımız zaman açıkçası Euro Yen'de bir kararsızlık çok net bir şekilde gözüküyor. 136.97 ile 136.43 seviyeleri arasında bir git gel, yani bir yatay hareket çok net bir şekilde gözüküyor Euro Yen'de. O zaman şunu söyleyebiliriz. 136.43 seviyesinin aşağı yönlü kırılmasıyla 135.91 hedefli satış pozisyonları, 136.97 seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla da tepe noktası olan 138 hedefli buy pozisyonlar alınabilir arkadaşlar Euro Yen için. Pound Yen'le devam edelim. Pound Yen şu anda dün akşamki yayında bahsetmiş olduğumuz 192.26 seviyesini yukarı yönlü kırdığında buy pozisyonlarının alabileceğinden bahsetmiştik ki hedef seviye olarak da 193.04 seviyesini belirlemiştik. Yani bu nokta TP oldu. Açıkçası ben bu noktayı değerlendirdim. Eminim ki dün akşam yayını seyreden birçok arkadaş da bunu değerlendirmiştir diye düşünüyorum. Şimdi bekleyeceğimiz seviye 193.04 seviyesinin yukarı yönlü kırılması olacak. 193.04 seviyesini eğer yukarı yönlü kıramazsa Pound Yen buradan bir miktar geri çekilme söz konusu olabilir. Yani bu seviyede 192.26 ile 191.70 seviyelerine doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Dileyen arkadaşlar buradan satış pozisyonlarını açabilirler. Yani 193.10 seviyeli, stop loss seviyeli. Buradan satış pozisyonları açılabilir Pound Yen'de. Ancak yine tekrarlıyorum. 193.04 seviyesinin üzerine çıkması durumunda satış pozisyonlarında ısrar edilmemeli ve tekrar buy pozisyona geçilmeli arkadaşlar Pound Yen için. AUD USD'ye bakalım. Şimdi AUD USD'deki hedefimiz belli. 73.58, 73.60 seviyelerine doğru bir geri çekilme bekliyoruz AUD USD'de yukarı yönlü ve şu anda da 73.26 seviyesinde, 73.40 seviyesini gördük. Ancak henüz ben hala devam edeceğini düşünüyorum bu yükselişin. Minimumda 73.58 seviyesinin görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü son düşüşün düzeltme seviyesinin %61'i, yani 61.8 Fibonacci seviyesi 73.60 seviyelerinde. Bu seviyeye kadar da yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. AUD USD için ki zaten bugünkü bir arkadaşımız da Filten arkadaşımız dün akşamki yayında söylediklerimizi bahsetti. Bir önceki dip seviyesi kırılmadığı sürece 73.58 seviyesine doğru bir geri çekilme söz konusu olduğunu yazmıştı. Ve ben de bu seviyelerden zaten alış tarafındayım halen AUD USD'de. Karlı stop loss'tan bekliyorum. Ancak dediğim gibi TP yapmadım çünkü AUD USD'nin 73.58 seviyesine kadar çıkmasını bekliyorum arkadaşlar.
Peki 73.58 seviyesinde satış mı açacağız direkt? Beklemekte fayda var. Onu söylemek istiyorum. Yani 73.58, 73.60 seviyesinde ne yapacak görmek lazım. Eğer fiyat üstüne atarsa 73.60 seviyesinin satış pozisyonları için riskli olabilir. Çünkü buy poz'a devam etmek gerekebilir. Ancak burada az önceki bahsettiğim örnekteki gibi direnç olarak çalışıp çalışmadığının teyidinden sonra bu bölgenin direnç olarak çalıştığı anda satış pozisyonlarına tekrar geçebiliriz arkadaşlar AUD USD'de. Dolar TL'ye bakalım. Dolar TL'de dün akşamki yayında bahsettiğimiz geri çekilme gerçekleşti bugün. Yani 4.23 expansion seviyesinden bahsetmiştik 2.77.58 ile. Buradan bir geri çekilme gerçekleşti ki aslında alış için söylediğimiz rakamları vurduk bugün. Yani 2.75.20 ve 2.74.27 seviyesine doğru oluşan geri çekilmeler alım fırsatı olduğunu söylemiştik ki bu seviyelerden de tekrar 2.76 70, 2.76 80 seviyesine doğru yaklaşık 150-200 piplik bir hareket gerçekleştirdi. Şu anda baktığımız zaman bir bayrak görüyorum arkadaşlar dolar TL'de. Şöyle bir bayrağımız var. Bayrağın yukarı kırılması durumunda tekrar alış pozisyonlarına geçilebilir 4.23 expansion düşünülmeden. Bu seviyeye baktığımız zaman şu an için özellikle 2.76-70 seviyesi eğer yukarı yönlü geçilirse buy pozisyonlar dolar TL için alınabilir arkadaşlar. Euro AUD'a bakalım. Euro AUD'da dün akşam çizdiğimiz kırmızı kanal şu anda çok milimetrik çalışıyor. Çünkü hatırlayacaksınız dün akşam bu kanalın yukarı yönlü kırılması durumunda 1.53-71 seviyesine kadar yükselişlerin olabileceğinden bahsetmiştik. Ancak kırılmazsa da bu noktalardan bir tepki görmesi muhtemel olduğunu söyledik. Şimdi 1.50-72 seviyelerine kadar bir geri çekilme görüyoruz Euro AUD'da. Bu özellikle 1.50 seviyesi çok kritik olacak bizim için. 1.50 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece bu noktalardan alım yapılabileceğini düşünüyorum Euro AUD için. Ancak buradaki kırmızı kanal ve 1.50 seviyesi tekrar aşağı yönlü kırılırsa alış pozisyonlarını kapatıp özellikle 1.49.50 seviyesinin kırılmasını beklemek lazım satış pozisyonları için. Çünkü riskli bir durum olacaktır artık 1.50'nin altındaki hareketler. Ancak açıkçası ben hem buradaki kırmızı fincan kulp boyun kısmının destek olarak çalışmasını hem de 61.8 ve 161.8 seviyelerinin yani 1.50.09 seviyelerinin destek olarak çalışmasını bekliyorum. Dileyen arkadaşlar bu noktalardan küçük pozisyonlar açabilirler, buy pozisyonlar. Dileyen arkadaşlar da 1.50 10, 1.50 15 seviyelerine buy limit Euro AUD için yerleştirebilirler. Dediğim gibi 1.49.50 seviyesinin altında kesinlikle ısrarcı olmayın arkadaşlar buy pozisyonlar için. Çünkü kanalın alt noktası olan 1.47.55 seviyesine kadar da bu geri çekilmeler devam edebilir arkadaşlar Euro AUD'da.
Dolar yene bakalım. Dolar yende halen 1.23.71 seviyesinin altında kalmasından dolayı üzerinde halen bir baskı var. Ancak 1.23 pardon arkadaşlar 123.71 seviyesinin üzerine çıkar ise satış pozisyonlarında değil alış pozisyonlarında olmakta fayda var ki şu an gözüme çarpan bir kanalı hemen çizmek istiyorum. Özellikle şu kanal yukarı yönlü kırılması durumunda kesinlikle ve kesinlikle satışta kalmamanızı öneririm arkadaşlar. Dolar yen için ki zaten bunu da platformunuza çizdiğiniz zaman çok daha rahat bir şekilde takip edebileceğinizi düşünüyorum. Ancak şu anki pozisyonla ilgili olarak 123.71 seviyesinin altında kaldığı sürece dolar yenin tekrar 122.97 seviyesine kadar geri çekilmesini bekliyorum arkadaşlar. Son olarak NZD USD'ye hemen bakalım. NZD USD'de şu anda 66.80 seviyelerinde hareket ettiğini görüyoruz arkadaşlar ki özellikle dün akşamki yayında her ne kadar satış pozisyonlarının üzerinde hissetmiş olsa da 66.53 seviyesinden bahsetmiştik. Yani şu noktadan bahsettik, 66.53 seviyesinin üzerine eğer çıkar ise satış pozisyonunda yakalanmamanızı önermiştik. Ben açıkçası bu bölgelerden buy pozisyonları açtım. 66.53 seviyesi kırılınca 66.90 seviyelerinden de TP yaptım NZD USD için. Şu an halen yön yukarı. Neden? 66.53 destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece NZD USD'nin yukarı yönlü hareketlerine devam etmesini bekliyorum ki son yükselişin expo seviyelerine baktığımız zaman 61.8 expo seviyesi şu anda 66.77 ve bu noktayı destek olarak çalıştırmaya çalışıyor NZD USD. 66.77 seviyesinin olduğu noktalardan, yani şu an bulunduğu noktalardan buy pozisyonlar açılabilir NZD USD için. Özellikle 67 seviyesinin üzerine çıkması durumunda da stop loss seviyeleri başa baş konuma getirilip devam edilebilir arkadaşlar NZD USD için. Dönüş yerine bakarsanız arkadaşlar çok net bir şekilde 4.23 expansion seviyesinden döndüğünü görüyoruz NZD USD'nin. Tekrar yeşil kanalın içerisine girmediği sürece şu andan itibaren artık satış pozisyonlarının riskli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi 66.77 ve 66.53 seviyelerin üzerinde kaldığı sürece NZD USD'de yön yukarıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu akşam paritelerle ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Biraz hızlı oldu, farkındayım. İnşallah notlarınızı alabilmişsinizdir diye umuyorum. Çünkü birçok arkadaşımız da eminim çok uzun zamandan beri olmayan futbol <laughs> karşılaşmasını izlemek istedikleri için biraz acele etmiş olabilirler. Bu nedenle biraz yayınımızı acele ettirdik. Yarın akşam yine saat 22'de canlı yayınla tekrar karşınızda olmak dileğiyle arkadaşlar. İyi akşamlar, hoşça kalın.